Sultanım. Sultanım nasıl olur?
Yalnız bu rüzgar bizi hasta eder Bidar Hatun.
Benim kardeşime, paşanıza böyle bir şey nasıl reva görürsünüz? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ne olur bir hata olmuş deyin. Ne olur bir hata deyin.
Sakin olunuz.
Nasıl sakin olayım? Kardeşim o benim.
Sakin olun Bidar Hatun. Ben desem ki kardeşiniz devlete ihanet etti. Bu da delili. İpe gidecek. İnanır mısınız?
Sizin delil göstermenize gerek yok ben. Elbet sözünüze inanırım.
O zaman esmeyiniz. Durulun ve bekleyin. Eğer kardeşiniz masumsa ben ona ceza veriyorsam zalim olurum. Ben zalim olmaktan korkarım. Kardeşiniz şu an sarayın makul bir odasında istirahattedir. Susun ve bekleyin.